İki değerli konuğu ağırlayacağız. Hem biraz önce gençlerden bahsettik, umutsuzluk olmasın dedik, yarına umudumuz var dedik. Eğitim de bir noktada devam etmeli bununla ilgili. Şimdi bu konularla ilgili iki uzmanımız var. Sayın Orhan Yıldırım, Eğitim İş Genel Başkanı, iyi sabahlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Ve Ramazan Gürbüz, Eğitim Sen Örgütlenme Sekreteri, hoş geldiniz Sayın Gürbüz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, biraz önce de haberimizde aktardık.
Günaydın.
Gençlerin özellikle pandemi sürecindeki umutsuzluk süreci var. Bunu da bir kenara bırakalım. Eğitim neredeyse 1,5 yıldır ciddi bir sekteye uğradı. Çocuklar yeterli eğitimi alamadı. Sosyalleşmeyi, psikolojik etkilerini hepsini bir tarafa bırakarak sadece eğitim kısmından baksak bile önümüzde sınavlar olduğu söyleniyor. Üniversite sınavlarıyla ilgili. Bununla ilgili sizin öngörüleriniz nelerdir? Neler yapılması gerekiyor? Gençler hazır mı? Böyle bir yarışın içinde gerektiği şekilde kendi hayallerini gerçekleştirmek üzere bir şey yapamamanın etkileri de olabilir mi? Adaletli ve eşit bir eğitim yapılabildi mi bu 1,5 yıllık pandemi sürecinde? Buyurun lütfen sizinle başlayalım.
Öncelikle eğitim konusunu sürekli gündemde tuttuğunuz için Eğitim İş Sendikası olarak teşekkür ediyoruz. Çünkü eğitim siyaset üstü değerlendirilmesi gereken, ülkemizin geleceğinin çocuklarımız üzerinden şekillenebileceği gerçekliğinin sürekli gündemde tutulması gereken bir konu başlığı. Sayın Bakan dün açıklama yaptı. Çocuklarımız için bilim kurulu ne derse biz onu yaparız, tereddüt etmeyiz dedi. Bizim Sayın Bakan'a söyleyecek tek şeyimiz var. Tereddüt etmeyiz değil. Direkt bu sınavları iptal ediniz ve çocuklarımızı sadece testlerdeki doğru ve yanlış sayıları üzerinden değil, çocuklarımızın her birinin değerli olduğunu, bir yeteneği olduğunu, kendisinin kişiliğinin karakteriyle birlikte hem kendisine hem ailesine hem de ülkemize katkı sunacak bir birey olduğu noktasından yaklaşılması gerekmektedir. Bakınız, önce Mayıs'a ertelenen yüz yüze sınavlar var. Arkasından Haziran başında LGS sınavı ve Haziran sonlarında da üniversite sınavları söz konusu. Biz bir yılı geçen bir süredir Milli Eğitim Bakanlığı'nı bu noktada uyarıyoruz. Yüz yüze eğitimin ara verildikten sonra uzaktan eğitime geçilmesi sonrasında ne yazık ki hükümet anayasal olarak kendilerine sorumluluk olarak yüklenmiş olan her çocuğumuzun eğitim alabilmesinin ücretsiz ve parasız olarak gerçekleştirebilme koşulunu ne yazık ki AKP hükümeti gerçekleştirememiştir.
Evet.
Kendi açıklamış olduğu raporlarda dahi öğrencilerimizin 1/3'ünün bilgisayar, tablet ve internet sorunu nedeniyle bir yılı aşkın bir süredir uzaktan eğitime dahi erişemediği böyle bir ortamda Sayın Bakan'ın günlük vaka sayısının 60 binleri bulduğu, ne yazık ki kaybetmiş olduğumuz emekçi arkadaşlarımızın, eğitim emekçilerinin sayısının sadece 2 aylık bir süreçte 30'u geçtiği bir dönemde halen Milli Eğitim Bakanı çocuklarımızı yüz yüze sınav yapma adına konuşmalar yapmaktadır. Eğitim, öğretim akşamdan sabaha şu kararı aldık, bu kararı aldık, iptal ettik, başlattık denilerek yürütülebilecek bir organizasyon değil.
Evet.
Eğitim, öğretim uzun vadeli, planlı, programlı bir şekilde yürütülmesi gereken bir mücadele süreci.
Evet.
Dolayısıyla Sayın Bakan'ın burada yapmış olduğu açıklamanın yanlışlığından bir an önce dönmesini ve pandemi koşullarında çocuklarımızın mesul olmadığı, uzaktan eğitimin sebebinin çocuklarımız olmadığı, virüsün bulaş sebebinin çocuklarımızın olmadığına dikkate alarak çocuklarımızı kazanma adına, çocuklarımızın değerlendirmek adına, çocuklarımızı bir karakter ve kişilik üzerinden var olmasını, kendi özgüvenini sağlamasını, kendini ifade edebilme becerilerini ve kendi yeteneklerini tespit ederek keşfedebilme ve bunu da geliştirebilme özelliklerini sağlamaya yönelmesi gerekiyor.
Evet.
Biz bu süreçte çocuklarımızın özellikle 3 Mayıs'ta başlayacak olan yüz yüze sınavların kesinlikle iptal edilmesini ve çocuklarımızın şu anda halen eksik olan uzaktan eğitime erişim imkanının da bir an önce sağlanmasının önemli olduğunu vurguluyoruz.
Evet.
Şu anda çocuklar, öğrencilerimizi yüz yüze eğitim vermek için fedakarca görev yapan öğretmenlerimizi de aşılanmadan yüz yüze eğitime devam etmesi konusundaki yanlışlığından da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir an önce dönmesini talep ediyoruz elbette ki.
Evet, ama nutuk meselesini de sormak istiyorum. Mersin Çamlıyayla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğunun okullara dağıtılmasına izin vermemesiyle ilgili bir durum var. Bu konuyla ilgili de kısaca görüşlerinizi alalım Sayın Yıldırım. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve nutuk baş eserimiz olması gerekiyor. Neden yasaklatılmış olabilir? Buyurun, sizi dinliyoruz Sayın Yıldırım.
Evet. Nutuk nedir? Nutuk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş ve kuruluş sürecinin adım adım Mustafa Kemal Atatürk tarafından anlatıldığı kitaptır. Yani ülkemizin kuruluş sürecidir. Şimdi ülkemizin kuruluş sürecinde yaşanılan ne varsa harfi harfiyen içine bir yalanlama ya da abartılan bir şey olmadan gerçekler üzerinden anlatılmış ve yazılmıştır. Nutuk öyle herhangi bir milli eğitimdeki herhangi bir personelin, ilçe, il fark etmez, herhangi bir kişinin kendi kendine sıradan bir romanmış gibi, sıradan bir hikaye kitabıymış gibi kendi başına alıp onu değerlendirip doğru ya da yanlış bulabileceği bir eser değildir. Dolayısıyla burada İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün yapmış olduğu tek kelimeyle hadsizliktir. Sonucunu kendisi almıştır ama böyle bir şeye yeltenmesi bile sürecin ne kadar vahim olduğunu göstermektedir. Eğitim İş Sendikası olarak bölge şubelerimizden, Mersin'den, Tarsus'tan, Adana'dan, Antep'ten arkadaşlarımız orada gereken müdahaleyi ve gereken açıklamayı kamuoyu önünde zaten yapmışlardır. Ama özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün herhangi bir resmine, davranışına, kendi kendisine şerh koymaya yönelik olarak üstelik bunu resmi yazıya dönüştürme gafleti kabul edilebilecek bir konu değildir. Bakınız, Nutuk Türkiye'nin birlikte başarmış olduğu bir kurtuluş savaşı ve kazanımının kitabıdır. Yani Nutuk'u herhangi bir partinin temkin ve şerh koyması durumu değil. Bütün partiler Nutuk'a sahip çıkmak zorundadır. Çünkü Nutuk partiler üstüdür. Bunu AKP'si, CHP'si, MHP'si, İYİ Partisi, HDP'si hangisi olursa olsun Nutuk'u bu ülkenin hep beraber kazanılmış, hep beraber süreci geliştirilmiş ve bugünlere getirilmiş sürecini anlattığı için sahiplenmek durumundadır. Eğitim İş Sendikası olarak kurulduğumuz günden bugüne Nutuk'un gerçekler üzerinden Türkiye'deki tüm çocuklarımıza bir yol gösterici, yol haritası olması açısından ve özellikle bugün günümüzde maddi, manevi, pandemi, eğitimde, ekonomide, dış ilişkilerde, ülke içerisindeki insanlarımız arasındaki ayrıştıran, ötekileştiren, dışlayan özelliklerin tam tersine Nutuk'un ülkemiz insanlarını nasıl bir arada tuttuğunu, nasıl birleştirdiğini, nasıl zenginliklerimizi birbirine sentezlediğini ve birlikte beraber kardeşçe nasıl yaşayabileceğimizi gösterdiği kitaptır. Bu yüzden bırakınız yasaklamayı, her bir çocuğumuza, okula başlayan her bir kademedeki öğrencimize devletin bizzat kendisi tarafından Nutuk bir ders kitabı gibi okutulmalı ve sunulmalı ve hediye edilmelidir.
Evet.
O çocuklarımız öncelikle Nutuk'u okutulmalıdır. Bu noktadan doğru da evet, İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün görevden alınması doğru bir karardır. Ancak bundan sonra bunun gibi saçma sapan bir takım uygulamaları hayata geçirecek liyakatsız torpille idareci atamalarının bu kadar vahim sonuçlara yol açtığı görüleceğinden Milli Eğitim Bakanlığı'nı da idareci atamalarında liyakata esas alıp lütfen özellikle atama noktalarında insanlara sözlü mülakatın kaldırılmasını ve geçmişten bugüne yaptıkları üzerinden, liyakat üzerinden yönetici atamalarını gerçekleştirilmesini burada ifade etmek isteriz.
Evet Sayın Yıldırım, bir kez daha liyakatın önemi ortaya çıkmış oluyor. Çünkü dediğiniz gibi Nutuk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişi, tarihi ve biz geçmişimizi bilemezsek geleceğe yol alamayız. Çok da önemli.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi herkesin bilmesi gerekiyor. Hatta bununla ilgili bazı çalışmalar da vardı. Çocuklar için bile nutuk hazırlanmıştı. Küçük yaş grubu için anlaşılabilir bir şekilde. Ufak ufak böyle küçük nutuk kitapları vardı ve onlar dağıtılırdı okullarda. Bunu da hatırlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Gürbüz.